Muhterem şehit ailelerimiz, Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları ve yöneticileri, muhtarlarımız, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi şahsım ve teşkilatım adına saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada milletimizin birlik ve dirayet sınavını verdiği karanlık bir gecenin yıl dönümünde, on beş Temmuz'un yıl dönümünde bir aradayız. on beş Temmuz, ana babayı evladından, eşleri birbirinden ayıran, hiçbir şeyden habersiz cennet güzeli yavruları yetim ve öksüz bırakan, dünya hayatında yaşanacak her türlü güzelliği ahirete erteleyen bir gündür. on beş Temmuz şehadet sevda-, sevdalıları Allahü Teala ile buluştular. Perdeler arkasında düşmanlık edenlerin maskelerini yırtan, korkak hainlerin elindeki silahları alıp gerçek sahiplerine, milletine veren büyük ve şerefli bir gündür. O gece yaşanan, yaşananlar sadece bir darbe girişimi değil, inancımıza, irademize, bağımsızlığımıza karşı yapılmak istenen alçak bir saldırıydı. Ama bu millet yediden yetmişe kadınıyla, erkeğiyle, doğusuyla, batısıyla ayağa kalktı. Sadece tanklara karşı değil, korkuya, teslimiyete ve yılgınlığa karşı direndi. Milletimizin yazdığı bu destan, dünya tarihinde eşi benzeri az görülmüş bir iman, cesaret ve basiret örneğidir. Bizler Saadet Partisi olarak her zaman olduğu gibi bugün de her türlü darbeye, vesayete, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşıyız. Çünkü biliyoruz ki bir toplumun gerçek gücü sadece tankla, tüfekle, adaletle, ahlakla ve kardeşlikle korunur. Bugün burada on beş Temmuz'un yıl dönümünde konuşurken merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı da rahmetle anmadan geçemeyiz. O yıllar boyunca bizlere iman varsa imkan da vardır. Bir milletin asıl gücü tankı, tüfeği, inançlı ve imanlı gençliğidir derdi. Biz sadece siyasetin değil, medeniyetin mücadelesinin nasıl verilmesini gerektiğini bizlere öğretti. Darbeye de, vesayete de, adaletsizliğe de hep ilk karşı çıkanlardan oldu. Ve hep şunu söyledi: bir ülkede adalet yoksa, inanç özgürlüğü yoksa, Ehliyet ve liyakat yoksa o toplum her zaman tehdit altındadır. İşte on beş Temmuz'dan sonra bize düşen görev sadece hatırlatmak, sadece anmak değil, o gece verilen mesajı hayatımızın her alanında yaşatmaktır. Adaleti hakim kılmak, milleti ayrıştırmadan kucaklamak, emaneti ehline vermek ve en önemlisi kardeşliğimizi güçlendirmek hepimizin boynunun borcudur. Rabbimden niyazımız odur ki bu millete bir daha on beş Temmuz gibi çetin bir imtihan yaşatmasın. Rabbim güzel vatanımıza kurulan hain tuzakları kuranların başlarına çevirsin. Mazluma kol kanat gelen, zalime en sert yüzünü göstermekten çekinmeyen bu milleti iki cihanda aziz eylesin. Bu vesileyle on beş Temmuz gecemizi, on beş Temmuz gecesi şehadet şerbetini içen tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Rabbim milletimizi ve memleketimizi her türlü şer odaklardan, fitne vesayetlerden muhafaza eylesin. Hepinizi hürmet ve saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.